Aman yavrum Kur'an oku.
Evet.
Efendim e, bu parçanın e, sözü ve müziği de e, benim e, bu albümün e, hazırlanışında çok büyük emekleri var. E, prodüktörlerim ve yapımcılarım e, Burhan Özkan ve Mustafa Aslan Türk. E, Mustafa çok genç, pırıl pırıl tertemiz bir çocuk. E, Burhan Özkan, onu zaten tarif etmem mümkün değil. O, o da dünya güzeli ve çok genç ikisi de.
Ne zaman çıkacak albüm?
E, zannediyorum ki herhalde beş altı güne kadar filan. Yani Ramazan'dan e, ayın altısı akşamı kalkıyoruz galiba. yedisinde e, mübarek Ramazan'ın birinci günü. Zannediyorum ki e, Ramazan'dan üç dört gün önce.
Ramazan'da çıkmalı artık yani Ramazan başında değil mi?
Evet. İnşallah Allah nasip ederse.
Ee, Kur'an Oku idi parçanın ismi.
Mustafa Aslan Türk e, bestesi.
Kur'an biliyor musunuz okumayı asli harflerinden?
Efendim e, Kur'an'ı altı yaşımdan on üç yaşıma kadar o Minare hocamdan e, çok güzel öğrenmiştik. Fakat <laughs> araya fasıllara falan girince e, biraz okumayınca unutuluyor tabii. Ama bir altı yedi hatmim var. Fakat haçtan döndükten sonra e, o yüreğimdeki o sevgi, o ihlas çok bir başka.
O zaman bir kapıyı çaldınız hac dönüşü.
Kesin, kesin, evet.
Fatih Akman değil mi?
Fatih Akman hocam.
Yanılıyor muyum?
Evet, Fatih Akman hocam. Evet.
Buyurun. Şimdi Eşref Bey dedi ki ben seyahat acantem var ve <laughs> rock yıldızı kapıdan girince şaşırdım. Siz Fenerbahçe Camii'ndesiniz, orada görevlisiniz, orada çalışıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ee, bir gün size de geliyor. Daha önceden var mı tanışıklığınız?
Kesinlikle yok. Ee, ve cem, cemaatiyim zaten şeyin ama Fatih hocam o zaman e, başka bir hocamız vardı.
Yok, siz
O emekli oldu. Ondan sonra e, Fatih anlasın beni ilk gördüğünü nasıl anlasın.
siz anlatın.
<laughs>
Siz şaşırmadınız mı? Ne yaptınız?
Şaşırdım, şaşırdım. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben e, Ersen abiyi çok daha önceden tanıyordum. E, talebelik yıllarımda onun hayranı olarak onun eserlerini, şarkılarını en başta e, programa girerken izlediğimiz o Aman Tertip, hatta okulda e, arkadaşlarla beraber söyler çünkü çok sevdiğim arkadaşlarımızdan da hayranları vardı. Daha önceden bende ona karşı bir ünsiyet vardı, sevgi vardı. Fakat tabii bu şekilde böyle bir zamanda böyle bir yerde karşılaşacağımızı hiç tahmin etmedim. E, Fenerbahçe'de görev yaparken üç dört sene öncesine dayanır bizim birebir tanışmamız. Ee, Ersen abi Fenerbahçe kongre üyesidir. Ee, kulüp e, Kalamış'ta olduğu için bizim bulunduğumuz yer de Kalamış'ta.
Maalesef öyleymiş. Ben de pro programdan önce muttali oldum.
Evet, Yaşar Bey de aslında öyle de hiç bahsetmedi Süleyman Bey. <laughs> Evet.
Ee, ben e, altını çizerek belirtmeden geçemedim. Ee, şimdi ben orada e, kulübe gelip giderken bize uğrardı Ersen abi.
E, ben ilk gördüğüm zamanlarda daha tanışmadan tabii e, bir e, heyecan duydum. E, ve sonra beni ilk, ilk etkileyen şeyi Ersen abi de e, o güler yüzü, sempatisi, cana yakınlığı, yani insana yakınlığı. Yani siz daha onunla nasıl tanışırım diye e, düşünürken o size hemen ilk kapıyı açıp o size yakınlaşıyor. E, böyle bir sıcak bir e, yakınlaşmamız oldu, tanışmamız oldu. Ve o günden bu yana Ersen abi tanımaktan gurur duyduğum, e, yakınlığıyla, dostluğuyla gurur duyduğum bir abim. Benim abim yoktu. Bir tane abim oldu o günden bu yana. E, ve ilk tanışmamızdan sonra artık e, tabii sık sık e, uğradığı zamanlarda e, şeylerimizde, muhabbetlerimizde, diyaloglarımız da artmaya başladı. Yani sadece gelip bir selam verip gitmezdi Ersen abi. Beraber otururduk. Ee, Kur'an okumaya beraberce başladık. Kendisi belirttiği gibi çocukluk yaşlarında okumuş, e, hatimler indirmiş. Ancak aradan uzun seneler geçince sonra Hacı <laughs> e, Hacı Beyler girmiş e, ve e, fakat o içindeki aşk hiç sönmemiş.
Sonra Hacı amca girmiş araya.
İnanır mısınız? Hep kendi ifadesidir. E, içimdeki yanan ateş diye ifade eder onu. O ateş hakikaten hem kendisini, hem kendisiyle tanışanları, hem kendisiyle yakın olanları da yaktı. Ve biz e, bu sıcak ortam içerisinde beraber Kur'an okumaya başladık. Sohbet etmeye başladık. Muhabbetimizi, dostluğumuzu çok yukarı safhalara çıkardık. E, ve o günden bugüne gururla dostluğumuzu, birlikteliğimizi, abi kardeş ilişkimizi sürdürüyoruz. Ben bunu söylemek istiyorum.
Ne güzel. Ne güzel. Sağ olun.
Fakat nasıl öğrendiğimi Süleyman Bey, yani o, o şeyi hep e, Fatih Hocam hep söyler. O hırsımı o sabahlara kadar nasıl onu lütfen onu.
Şimdi e, şuna inanıyorum ki tabii sanat e, hayatında da e, aynı azim ve gayretle bu işi sürdürdü.
<laughs>
Bütün yaptığı işlerde bunu ben tanıdıktan sonra gördüm. Hangi iş üzerinde olursa olsun, hangi işe el atarsa atsın, hani tuttuğunu koparan derler ya, o kadar gayretli, o kadar azimli. Bilmiyorum, hep kendime şu soruyu sordum ben. Acaba ben, yani rolleri değişmiş olsa, o, o ben olsa, ben o olsam, acaba ben bu kadar azimli, iştiyaklı, aşklı, ateşli olabilir miydim diye. İnanılmaz sabahlara kadar çalıştı.
Hep evde okudu, geldi okudu, kasetler aldı, dinledi. Memleketimizin çok değerli hocalarımızın e, kasetlerini birebir okuyarak, dinleyerek, kulağı çok kuvvetli, kendisi bu işin zaten e, içinden gelen bir insan olduğu için, bu işe çok yatkın ve vakıf olduğu için, e, hatta birebir onları e, dinleyerek, birebir e, onlar gibi okudu.
Mukaveler yaparak. Evet. Taklit ederek.
E, çok güzel, e, çok çok, <laughs> evet.
Yani çok çalışkan da bir talebeyle karşı karşıyayız.
Yani gayretine e, ben hayran olmuştum bu şeyin.
Evet. Evet. Şimdi şu sıralar stüdyodasınız ya da işte albümün son hazırlıklarını belki yapıyorsunuz.
Yani bitirdik.
Ama on küsur yıldır da göremiyoruz sizi. Muhakkak bir takım işlerle uğraşıyorsunuz. Mesela neyle geçiniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bir geliriniz var mı?
Şimdi e, <laughs> bu daha önce
Yoksa e, eski gayrimenkuller, hisse senetleri filan <laughs> portföyünüz mü sizi?
<laughs> şimdi e, efendim daha önce ben haç dönüşü Fatih Hocam da bunu zaten çok önemli e, yine çok önemli bir gazetede büyük bir yazım çıkmıştı. E, onu yapan e, hanım gazeteci arkadaşım e, bir sual sordu. Aynı <laughs> sizin sorduğunuz suali. E, dedi ki tabii o kadar yıl dedi büyük birikimler vardır. Var elhamdülillah dedi. E, işte evrim, vallahi var dedi ki yani. Allah her şeyi nasip etti elhamdülillah. Neyle geçiniyor dedim. Vallahi bir emekli maaşım var dedim. O zaman <laughs> emekli maaşım da yüz milyondu. <laughs> Şeyden e, döndüğüm zaman. Bununla mı geçiniyor? Vallahi işte birikimler var işte. Hazine bonoları var dedik. Ondan sonra bir iki bir şeyler var dedik. İşte borsa kağıtları oralarda battık birkaç kere zaten. Ondan sonra e peki dedi ama yani bu hazine bonoları filan bu şeyler filan bankada duruyor. Yani bunlar dedi biraz dedi yani sizi etkilemiyor mu dedi. Çünkü bir yerde bunların karşılığında dedi bir gelir elde ediyorsunuz dedi. Yani hani faiz mi demek istiyorsunuz filan dedim. Evet. E, vallahi ben biliyorum dedim yani dinimizde faizin haram. Yani kesin yani bunun başka hiçbir tartışması olmaz. O haram. Fakat e, başka yapacak dedim bir şey olmadığı için filan dedim. Ufak da tefek de olsa mümkün olduğu kadar filan yüreğime, mideme, bağırsaklarıma indirmemeye çalışıyorum ufak tefek şeyleri. Kendim hayatta ufak tefek gelirlerim falan var ama bana yetiyor, artıyor, geçiniyorum. Ondan sonra hemen arkasından da bir yazmaz mı? Ersen dedi ki yani yüreğime iniyor, bağırsaklarıma iniyor, bu beni rahatsız etmiyor filan deyince Ersen dedi ki faiz haram değil. Eyvah. Ertesi gün eline gazeteler birkaç tane Hacı Baba yine. Hele kulakta bir Seyfi Hocam falan var Karadenizliler. Ha çok sen ne demişsin dedi burada faiz haram diyor. Hocam ben böyle bir şey söylemedim. Bir yanlışlık olmuş dedim böyle elhamdülillah dedim yani bu tabii haram. Yani bunu ben al. Fatih Hocama ne yap ne et dedi bunu abi başka bir programa çıktığın zaman dedi bunu bir düzelt. Çünkü bu çok tehlikeli bir laf.
Cemaat galeyana gelmişti.
Cem Arkalyan'a geldi evet yani bunu özellikle Fatih Hocam evet söyleyince arkasından bir programda çünkü anlatmak ihtiyacını hissettim.
<laughs>
Çünkü ben böyle bir şey söylemedim. Hani
Ama kendi yağınızda kavruluyorsunuz.
Allah şükürler olsun. Allah şükürler olsun. Evet. Evet.
Allah şükür olsun.
E, tempoyu düşürmeyelim isterseniz. E, aşkım var Allah'ım.
Aman efendim çok çok güzel.
Sırada o var.
Evet, aşkım var. Ee, özledim.
Lütfederseniz onu alalım sizden.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Sağ olun. Yani
Yani genelde e, aslında
mesela bu volümle ilahi okusanız evde sorun çıkmıyor mu?
e, vallahi bazen e, şeyler geliyor. Diyorlar ki niye hani böyle kısık duyamıyoruz, <laughs> edemiyoruz filan diye. Onun için ben gümbür gümbür söylüyorum.
Duymadıklarından şikayet ediyorlar yani.
Gerçekten öyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.